İkinci kitap 1. Gülden güzel kokan Arnavut çileği ve asma yaprağına sarılı barbunya ızgarasıyla gelir. Haydarpaşa Garı'nın büfesinde bahar. Buna rağmen Hasan Şevket rakıyı bir dilim beyaz peynirle içiyordu. Ve saat 18'e 38 geçiyordu. Satrançlı örtüde elleri titriyordu Hasan Şevket'in. Gözleri kadehinde. Aklında Anatole France'ın bir kitap ismi. Le Crime de Sylvester Bonnard. Düşündü. Çevirmeli Türkçe. Düşündü. Çevrilmiş mi acaba? Ne zaman? Bilmiyor. Tanınmış ediplerimizden olduğu olalı Türkçe'de kendi yazılarından başkasını okumadığından Le Crime de Sylvester Bonnard, Sylvester Bonnard'ın suçu, isim güzel. Suçu neydi fakat? Kimdi Sylvester Bonnard? Galiba o kitapta baş parmak boyunda bir adam var. Hatta baş parmaktan da küçük. Sylvester Bonnard'la konuşur, galiba mum ışığında. Ve galiba el yazması Latince bir kitabın kırmızı meşin cildi üstüne çıkıp, belki de başka bir romanda bu macera. Hasan Şevket düşünüyor. Gözleri kadehinde. Başparmak boyundaki adam, vicdanımız yani. Bizimle mum ışığında konuşan. Yahut da kadehimizle bir başımıza kaldığımız zaman. İşte benim de başparmak boyundaki adamım, tıpkı benim gibi kumral ve bodur, tırmanıp oturdu kadehimin kenarına. Ayaklarını sallıyor. Benim ellerim titremese bu kadar. Çatalın ucuyla itiversem onu, düşüp kadehe boğulabilir içinde rakının. Dişleri olağanüstü çürük, sesi olağanüstü kalın ve annesini ölmüş gören uykuda bir çocuk gibi içini çekerek Hasan Şevket diyor. Hasan Şevket, sen mahvolmuş bir insansın. Nasıl bu hale düştün? Seni kimler bu hale soktu? Ne zamandan beri bu haldesin? Halbuki nasıl yol aldı bazıları? Şimdi onlar eski bir hatıra gibi sıkıyorlar elini senin. Namussuz bir merhametle bakıyorlar yüzüne. Elbet onlar çoktan unuttular Hasan Şevket. Yanmış zeytinyağıyla sidik kokusunu. Beyaz Rus ve Ermeni pansiyonlarının. Şimdi nasıl küstah ve muzaffer dokunuyorlar kadınlara. Onlar çoktan unuttular kahredici hicabını, yamalı donlarının. Bütün nimetleriyle dünya onların artık. Artık edebi tefrika yazmaya mecbur değiller. Lise talebeleriyle genç subaylar için. 2 liraya tefrikası, 50 yaşında. Ama neden Hasan Şevket? Ama niçin? Senden akıllı mıydılar? Hayır. Bilgili mi? Hayır. Senden daha az mı müzevvir, daha az mı yalancı, daha az mı kendini beğenmiştiler? Hayır, daha çok. Ressam Mahmut bile 5000 lira aldı bir portreye. Senden daha tembel, daha sarhoş. Kıskanıyor musun? Belki itiraf et. Evet. Hepsinin gebermesini isteyecek kadar bir günde apansızın. Bir grip salgınıyla mesela. Halbuki sen onlardan önce öleceksin. Böbreğinin bir teki çoktan çürüdü. Bahar geldi Hasan Şevket, dallara su yürüdü. Kuş bile yuva yaptı, kuş kadar olamadın. Kalabalıktı peron. Tam 19'da Anadolu sürat katarı kalkacak. Hasan Şevket kadehinin üzerinden baktı perona. Nuri Cemil'i gördü. Camekanı tekerlekli, seyyar kitapçının önünde durmuş bir şeyler okuyor.
Bak dedi Hasan Şevket, baş parmak boyundaki adamına. Nuri Cemil'e bak. Yazlık ev tutmuş Suadiye'de. Kazancı 500'den aşağı değil. Belki Alaman sefaretinden de alıyor. Hay yaşasın Nuri Cemil, hay yaşayasın. Sen de çoktan unutmuşsundur bir sefil, bir umutsuz ve perişan gece yarısı tepemizde, çok yukarıdaki yıldızlara karıştırıp yalnızlığımızı, Galatasaray'ı dönünce orada İş Bankası'nın eşiğinde sızdığımızı. Ben rakıdan, sen kokainden. Sen kahrolası, sen topal. Nuri Cemil topaldı. Nuri Cemil, Hasan Şevket'in baş parmak boyundaki bir adamla sohbetinden habersiz, vahim bir ciddiyetle cigarasını yaktı, kitabı kitapçıya bıraktı, yataklı vagona binmekte olan Tahsin'e baktı. Birdenbire pislik görmüş gibi buruşturdu yüzünü bilhassa nümayişle. Tahsin, mebus ve doktor. Simsiyah bıyıkları hala etli kiraz dudaklarına düşen ve ela gözlerin en renklisini taşıyan uzun boylu göbekli bir adam. Nuri Cemil'in nümayişinden habersiz yataklı vagona girdi. Hasan Şevket kadehini aldı, evirdi çevirdi, yaklaştırdı gözlerine. Gerçekten de kendini bir dinleyen varmış gibi kenarında kadehin konuştu. Farkında mısın baş parmak boyundaki adamım? Nuri Cemil çatlayacak, Tahsin'i kıskanıyor. Mendebur topal, gözü mebuslukta, vekillikte belki. Hem de ne yollardan bu işi kuruyor biliyorum. Fırkalarını okuduğumdan değil, onları okumaktan münezzehim çok şükür. Mesela cigara içişinden. Her Alaman zaferinde kalbi bir Prusya piyade alayının davulu gibi vuruyor. Hitler'de benim affedemediğim şey satılabilmek imkanını verip Nuri Cemil gibilere müthiş arzular yüklemesidir yüreklerine onların. Müthiş, taşıyamayacakları kadar. Zaten bundan dolayı belli ediyorlar böyle aptal hayasızca. Hayasızın öz Türkçesi Çağataycı'dan uydururlar yine. Bizim Türkçemizle utanmaz, sıkılmaz desek hayır. Hayasızda daha çok çıplak, daha yüzsüz bir şeyler var. Ne yazık dimdik, yumuşak ve avuçlarımı hayasızca dolduran bir çift kadın memesini okşayamadım. Hepsi pörsük ve ölüydüler. Baş parmak boyundaki adamım, açık konuşalım seninle. Satılabilir misin? Hayır. Ayda 500 verseler imkanı yok. 700 tehlikesiz, kırmadan haysiyetini, küçük alimane fıkralar, tarafsız makaleler için evet mümkün. Hayır, bu ajanlıktır. Neden böyle korkunç kelimelerle düşünürsün? Ama hakkım var, para müstekreh şeydir. Mülkiyet hırsızlıktır demiş Proudhon. Sen bir küçük burjuva anarşistisin dedi bana bizim komünist şuaradan biri. Neden? Hiç de anarşist değilim. Para. Para müstekreh şeydir. Ya iktidar mevki, mevki iktidar, kumanda etmek buyurmak imkanı hem başka çare yoksa hem belli artık Alamanlar kazanacaklar. Hem zaten benim bazı insanlarla görülecek bir hesabım var sanıyorum. Bazı insanlarla mı? Hepsiyle topyekün. Mesele kalmadı demek. Acele etme. Kanaatın değişmez mi? Baş parmak boyundaki adam. Değişebilir Hasan Şevket. Sen politikadan anlamazsın. Anlamak o kadar güç mü? Bir rezil yazıcıyken Nuri Cemil şimdi doğru o kadar güç değil yalnız. Böylelikle Hasan Şevket yavaş yavaş farkına varmadan kandırırken baş parmak boyundaki adamını, baş parmak boyundaki adam Dikildi birdenbire kenarında kadehin, bağırdı avazı çıktığı kadar. Sen Nuri Cemil'den betersin deyyus, fasık mahrum. Hasan Şevket kıpkırmızı oldu, kadehten içti bir yudum. Sarsıldı kadeh, baş parmak boyundaki adam düştü kadehe ve dişleri olağanüstü çürük, sesi olağanüstü kalın, boğuldu içinde rakının. Hasan Şevket'in canı yandı, basılmış gibi nasırına ve bir damla yaş aktı sol yanağından. Kalabalıktı peron. Nuri Cemil banliyö treninde birinci mevkiye girdi. Kırmızı kadife vagon bomboştu. Bu vagonlardan 2-3 tane vardır. Hepsi ihtiyardır. Eski zamanlardan kalma. Şükür ki memleketimde artık çabuk eskiyor zamanlar. Yenileri Maroken taklidi muşamba. Memnundu Nuri Cemil kadife vagona rastladığından. Babasız fakir hastalıklı geçti Nuri Cemil'in çocukluğu. Kendinde olmayan her şeyi kıskanarak ve ancak çocukların duyabildikleri yanık acısı gibi maddi bir imrenme içinde. Fakir doğmuş değil, fakir düşmüş çocukların. Belki biraz da bundandı sonraki yıllarından da dolayı bütün ömrünce nefreti fakir olandan ve saygısı zengin olana. Karanlık bir saygı fakat korkak, gizli, belli edeceğinden kuşkulu ve bazen şahsen şahsına karşı yapılmış bir hakareti geri çevirmek istiyormuş gibi öfkeyle dolu. Yağmurlu bir bayram sabahıdır. En müthiş çocukluk hatırası Nuri Cemil'in. Kapalı çarşıdan aldıkları elbisenin boyası akmıştı ve Göztepe'deki büyük konağın torunu 8 yaşında tombul bir çocuk, kabzası altın işlemeli minicik kılıcıyla ve yaver üniformasıyla merdivenlerden inip ağlatmıştı onu. Şimdi biraz da bu yüzden memnundu Nuri Cemil kadife vagona rastlayışından. Çünkü böyle akşam aydınlığında artık bu havı dökülmüş yumuşak kızıltının gömüldükçe içine kederli bir zaferle koklayıp eski kadifelerin terini daracık omuzlarında duyar bir hünkâr yaverinin som sırma püsküllü apoletlerini. Kadife vagona kavuşmak için 15 yıl boğuştu Nuri Cemil. Tıpkı kendine benzeyen insanlarla çevrili olarak. Kediye, kirpiye, tavus kuşuna ve bozkırda başları önde dolaşan bir çakal sürüsüne benzeyen insanların içinde. Onlarda düşmanlık ikiyüzlüydü, dostluk hazırdı ihanete. Hepsi Nuri Cemil gibi, yalnız kendini haklı görüyordu, yalnız kendini cesur, yalnız kendini bahtsız. Ve tıpkı onun gibi hepsi teker teker dehalarının inkar olunduğuna emindiler. Göze gözükmeyen lanetli kuvvetlerle dolu bir dünyada ve hepsi Nuri Cemil gibi kafalarının gücünü satarak geçiniyor ve birbirlerinin yüreğini, etini, haysiyetini yiyordular. İnsanın kendine benzeyen insanlarla boğuşması zor şeydir. Bir öğle sıcağında bir bataklık manzarası gibi hazin. Belki bu hüznü duydu Nuri Cemil, duymadı belki. Fakat boğuştu 15 yıl arkadaşsız, yorgun, sarhoş ve uykusuz. Kerhaneye gidecek parası bile yoktu bazen. Bazen konuşurdu kendi kendine, bilhassa eski şarkıları dinlerken. Eski şarkıları dinlerken çocuklaşırdı çocukluğunda olmadığı kadar. Bir hayli kitap yazdık, 1500 satıldı bazıları. Bunları okuyanın yarısı kadındı hiç olmazsa. Bu kadınların yarısı gençtir, bu gençlerin yarısı güzel. Bu güzellerin içinde elbet bir tane vardır ki beni sevebilir. O nerede?
Büyük sarhoşluklarında Nuri Cemil tramvayda kadınlara sataşırdı bağıra bağıra. Bilhassa erkekli kadınlara. Yahut kederden boğularak bir başka dünya düşünürdü. Hüzünlü sarhoş dünyasında onun insanların üstünde kendisi vardı. Yapayalnız. İnsanlara hakim, insanlardan uzak, kibirli, zulmedici, kötümser. Ve o dünyada da tıpkı bugünkü gibi insanlar ölürler. Kendisi ölmez. Bir sızılmayan sarhoşluk ki yoktur sonu. Yaşar yıldızlarla beraber. Duymadan büyük karanlığın korkusunu. Hiçbir kitabı sonuna kadar okumadı Nuri Cemil ve hiçbir kitap için okumadım demedi. Ferdiyetçi, liberal, demokrattı Nuri Cemil 935'e kadar. Ferdin mutlak hürriyetindeydi ümit, fırlayabilmek için yukarı. 935'e kadar hükümete muhalifti Nuri Cemil, demokrat değil diye. 935'te bir bahar ikindisiydi. Nuri Cemil bir derginin yazı odasında, polis müdürlüğü, şantaj ve entelijans servisle ilgili bir derginin ve Nuri Cemil bunu hayal meyal seziyordu. 935'te bir bahar ikindisiydi. Nuri Cemil odanın çatlak camına baktı, parlıyordu cam. Ve camın üstünde tıraşı uzun aç bir adam, yüzünde bir kırbaç yeri gibi camın çatlağı, bu kendisiydi. 935'te bir bahar ikindisiydi, Turancı gençler odayı bastılar. Nuri Cemil dayak yiyecekti az daha, aşırı demokrat diye. Halbuki yemek yemek istiyordu çatlak camın üstündeki, öyle acıkmıştı ki karnı. Bir yerlere erişmek için boğuşmak 15 yıl, sonra yıkılmak böyle güneşli bir bahar ikindisinde. Nuri Cemil yeni bir hamle için kuvveti buldu kendisinde. Bu onun tarifidir. Eski bir şapka gibi bıraktı demokratlığı, bu tarif de onun. Ve Rıfat Bey'le oğullarının emrine girdi. Onlar gazete patronlarıydı. En çok satıyordular. 24 saatte bir ilim şöhreti yaratıyordular. Ve gaz ve değirmen işleri, kurup fabrikası ve en çok veren büyük elçiliklerle ilgiliydiler. Bunu biliyordu Nuri Cemil. Fakat bu tarif onun değil. Şimdi Nuri Cemil'in bir gece eşiğinde sızdığı İş Bankası'nda hesabı carisi var. Şimdi evlidir. Daha az sarhoş, daha çok meşhur. Şimdi bizde en alim düşmanıdır demokrasinin. Ve birinci şube taharrilerinden Üsküdarlı Mümtaz'la beraber Marksizme her Allah'ın günü 30 yıl ceza gidirecekler. Ve muhaliftir hükümete, totaliter cepheye girmediğinden. Kalabalıktı peron. Nuri Cemil baktı kadife vagonun penceresinden. Bir nefer duruyordu altında pencerenin. Ahmet Onbaşı. Bir fıkra mevzu geldi Nuri Cemil'in aklına. Harp meydanı bir demirci ocağıdır. Milletler çelikleşmek için geçmeli oradan diye yazacaktı. Halbuki kendisi bu ocaktan geçmemiş ve geçmeyecekti. Çünkü güldü, topaldı çok şükür. Karşıda yataklı vagondan indi Tahsin. Ela gözlerin en renklisini taşıyan mebus doktor.
Nuri Cemil, Ahmet Onbaşı'nın Balkan Harbi'nde giden, seferberlikte giden, Yunan Harbi'nde giden Ahmet Onbaşı'nın tepesinden gördü onu. Silindi birdenbire gülümsemesi. Neden güldüğümü anladı Tahsin, bütün dünya anlayacak. Ve bir rüya hızıyla ancak düşünmekle düşünmemek arasında mantıklı ve mantıksız korku düştü içine. Bir suç deliliymiş gibi topal bacağına baktı ve sanki onu gizlemek isteyerek hışımla üstüne basıp kalktı. Hıncı nefsineydi şimdi. Pencerenin önünde durdu, kendini Tahsin'e ve bütün dünyaya göstermek istiyordu. Eğildi. Ahmet Onbaşı'nın omzuna vurdu. Benden bir cigara yak asker. Ahmet Onbaşı şaşmadı bu ikrama. Yorgun baktı penceredeki adama. Aldı cigarayı. Sağ ol beyim dedi. Nuri Cemil yanaklarından çenesine iki çizgi, yüzü yeşil, oturdu kırmızı kadifelere. Birdenbire bezgin, usanmış, yumdu gözlerini. Garın büfesinde Hasan Şevket, hep aynı masada, hep aynı dilim beyaz peynir, heder olmuş bir mehtap alemi gibi tabakta duran, rakı altıncı kadeh, hep aynı dilim beyaz peynir, dünyaya bir kere gelinir. Bir yol olsa dümdüz, bir yol olsa uçsuz bucaksız, kavaklar iki yanda. Genç olsan ama olmadığın gibi ama dehşetli genç, koşsan alabildiğine, geçse dünyalar uçaraktan. Yedinci kadeh, hep aynı dilim beyaz peynir, bu sesler nereden gelir, bu sesler nereye gider? Bir kere bir yerde bir mehtap oldu heder, bir idi, bir dahi gelmez. Tabakta el sürülmemiş dururken beyaz peynirin tadı, şimendifer garında seyretmek hayatı. Hasan Şevket yedinci kadehini hep aynı dilim beyaz peynirle içiyordu ve garın saati 18'i 48 geçiyordu. Uyuyordu Nuri Cemil, sapsarı alnının ortasında bir tahta kurusuyla. Vagonda çıt yok, kan kokusu gibi bir şey. Kilitli bir kasap dükkanından bir manzara. Bir kokulu rüya memleketi eski kırmızı kadifeler. Uyuyordu Nuri Cemil, ufacık küçücük uyuyor. Bir dostu geldi masasına Hasan Şevket'in. Nasıl ne zaman tanışıldığı, son defa nerede ne konuşulduğu, hatta adı bile hatırlanmayan dostlardan biri. Hasan Şevket'in aklında yalnız bir şey kalmıştı ondan. Rugan iskarpinleriyle baş parmaklarının fırlak kemikleri. Hasan Şevket'in dostu anlatıyordu. Ben Allah diyorum, siz tabiat deyiniz. Bir müntekim, bir manevi kuvvet var beyim. Ahü enin ile kuruldu Avrupa, ahü enin ile yıkılıyor. Harcı gözyaşıyla yoğrulan yapıdan hayır gelmez. Zalim babanın evladı çeker. Mesela bizim İznik derebeylerinin perişan sürünüyor bugün çocukları. Kiminin parasıyla beraber aklını aldı Allah, siz tabiat deyiniz. Ali Paşa'nın oğlu, bir çiftlikleri vardı beyim. Beygirle 10 saatte gidilirdi bir ucundan bir ucuna. Bursa'da hamamlar, Ali Paşa 80 pare köye hükmedermiş. Paşalığı zorla almış derler Abdülhamit'ten.
Bursa'da bazı eski kebapçılarda filan hala fotoğrafları vardır. Yakasız mintan, içi kurt postu kısa gocuk, çizmeler, yerli şayak pantol fakat külot değil. Dev gibi dayanmış av tüfeğine, açmış gözlerini insan yiyecek gibi duruyor. Fakat bu heybet o fotoğraflarda kaldı yalnız. Ali Paşaların emvali ve namüşanı gibi. Onlar da yakında çekilir ortadan. Küçük kızı daha mütarekede fahişe olduydu. Yunan zabitleriyle Beyoğlu'na düştü. Dedim ya, bir oğlu yaşıyor şimdi son kalan konakta. Konak belki 40 odalı, harabezar, her tarafı dökülüyor. Bu harabezarda kukumav kuşu gibi tek başına herif sarsak. Bütün vücudu titrer, bekliyor öyle bir koyun postu üzerinde. Konu komşu önüne ekmek atmasalar acından ölecek. Bir maneviyat var, ben Allah diyorum beyim, siz tabiat deyiniz. Hasan Şevket sözünü kesti dostunun. Ben ne Allah diyorum, ne maneviyat, ne tabiat. Ben hiçbir şey demiyorum. Şu tabakta bir dilim beyaz peynir var. Ben onu bile yemiyorum, yiyemiyorum yani. İkinci dilime çıkışmıyor para. Ne zalimdi ne de derebeyiydi babam. Avrupa'nın yıkılması da umurumda değil. Biz de beraber yıkılalım bir an evvel, biz de beraber. Söyleyecek ne kadar güzel sözlerim vardı insanlara. Bana hiçbirini söyletmediler. Hep aynı bokun soyudur, en kötünüz, en iyiniz. Bir tek dilim peynirimi size ikram ediyorum, buyurun yiyiniz. Ve Hasan Şevket sürdü peynir tabağını dostunun önüne. Peron, üniformalı bir başkomiser geçti perondan. Büyük kapılara doğru koşar adım fakat dimdik. Ne zaman bir yerde koşsa bir polis, pek önemli ihtimaller gelir akla. Ve yalnız polislerin memurluk şerefi küçülmüş sayılmıyor koşmakla, sıçramakla. Bir teğmen bir şeyler söyledi kulağına bir binbaşının. Binbaşı yürüdü büyük kapılardan yana. Olduğu yerde kaldı teğmen. Yeni yağlanmış bir nagant namlusu gibi parlak. Peronda çoğaldı birdenbire taharri memurları. Şapkaları ve kulakları bir örnek. O kadar belli olmamak istiyorlar ki derhal belli oluyorlar. Şef istasyon, işletme müfettişiyle konuşuyor telaşlı ikisi de. Büyük kapının yanında duran insan geçti soldan sağa. Kısa boylu şişman çıkardı şapkasını, ceketini ilikledi. Kavuşturdu ellerini göbeğinin üzerinde. Boynunu büktü, bekledi. Ahmet Onbaşı, üç harpten gelen ve ha dayan hemşerim sonuna vardık sözüyle meşhur olan Ahmet Onbaşı. Önündeydi hala banliyö treninin ve Nuri Cemil'in cigarasını bitirmemişti hala. Yorgunluğunu bir ihtiyar arkadaş gibi dinlendire dinlendire, kestane rengi gözlerini eğlendire eğlendire bakıyordu olup bitenlere. Ve Ahmet Onbaşı ki görebilir tel örgülerin ötesinde donmuş duran karanlığın kıvıltısını, seziyordu bir şeylerin döndüğünü ortalıkta. Birdenbire bir telaş oldu kalabalıkta. Büyük kapıdan başlayarak tıpaları çekilen şişeler gibi insanlar şapkalarını çıkarıp eğildiler. Hazindi manzara. Büyük kapıdan en önde bir adam girdi gara. Sanki kapıdan girmedi de eğilen çıplak başlara geniş mermer bir merdivenden indi. Halbuki yüzüne bakılınca yakından terbiyeli bir insana benziyor. Kibirsiz, belki cesur, hatta iradesiz bir insan. Burnu yuvarlak ve fazla içtiğinden kırmızıydı biraz. Yanaklar buruşuk, etli bembeyaz.
Ve sonra sabırlı ihtiyar şimal kadınlarının renksiz gözleri. Sessiz yürüyordu ve dinliyordu nazik bir ilgisizlikle. Aşağıdan yukarıdakine, kendine doğru fısıldanan sözleri. Telaşe bu yüzdenmiş diye düşündü Ahmet Onbaşı. Mahiyeti kalabalık. Bu da kim ki acep, herhal büyüklerden. Güldü kendi kendine. Tuhaf bir şey gelmişti aklına. Hey cahil köylü, bizim oradan Ali görse bunu nahiye müdürü beller. Halbuki herif validen büyük, mebus da değil, mebustan hızlıdır vali. Bu vekillerden olacak, iyi, güzel etekliyorlar. Bana sorsan insanoğlu secdeden gayrı yerde böyle eğilmemeli. Fakat askerlik etmemiş, belli etmişse de yedek subaymış herhal. Komutan teftişte böyle mi yürür? Bu yedeklerin tokadı bile nafiledir. Askerlik dedin miydi? Yürüyüş 1, tokat 2, yiğitlik 3, sert olacak. Harp edilmeden de yiğitlik mümkün. Bu seferkisi tamamdır artık. Ha dayan hemşerim, sonuna vardık. Ahmet Onbaşı yine güldü içinden. Fakat birdenbire 100 adım mesafede 3 demir 2 yıldız gördü. Ansızın peyda oluvermiş ve gelene doğru gidiyordu. Ahmet Onbaşı'nın kırılan bir cam gibi tuz buz oldu içinde gülümsemesi. Derhal esas vaziyeti aldı, selam durdu ve dahili hizmet nizamnamesine uyarak hiçbir şey düşünmedi artık. Uğurlanan büyüklerden insan biraz ilerisinde yataklı vagonun etrafındakilerin ortasında aynı nazik ilgisizliğin içindeydi. Burhan Özedar, büyüklerden insana bir şeyler anlatıyor. Burhan Özedar güvenle oturtmuş gövdesini açık, uzun, kalın bacaklarının üzerinde, tüylü ellerinin hareketli, rahat ve ağır sol gözünü kırpıyordu arasına. Fakat hiçbir şey yoktu bu kırpışta kurnazlığa dair. Bir hastalık belki. Burhan Özedar 1300 tarihindeki Sivas şehrinde doğdu. Kemankeşzade diye anılırdı soyadı çıkmadan önce. Rahmetli babası Kervancı Osman Ağa'dır. Karahisar'da toprak, Sivas'ta iki mağaza, 150 katır. Burhan 1320'de Rüştiye'yi bitirdi. Seferberlikte katırları askere aldılar. 3 kere bedel verdi 330'dan 34'e kadar. Babası 70 yaşında öldü, mütareke İstanbul. Burhan'ın 25 altını vardır ve Rumların elindedir Anadolu'nun cigara kağıtları. Yaşasın milliciler, Büyük Millet Meclisi'ne istida verdi Burhan. Cigara kağıtları ay yıldızlıdır artık. Sermaye yine Rumlardan, Burhan ortak. İlk partinin sevkiyatı 1337, ilk apartman 1340, Sivaslı Ahmet Paşa Camii'ni tamir 1341. Bu Sivaslı Paşa bilmem hangi padişahın devrinde bilmem hangi palangayı almıştı Nemselilerden. 1342'de Burhan 10 yataklı hastane pavyonu yaptırdı. Aynı yıl ikinci apartman, demiryolu inşaatı 925'ten 34'e 800 kilometre. 35'te film çevirmek fikri Sivaslı Ahmet Paşa'ya dair. 36'da demir soba fabrikası, aynı yılın içinde ilk forması neşredildi Sivaslı Ahmet Paşa tarihinin. 37'de maden arattı Erzurum dağlarında Şimendifer vagonu atölyesi. 1938. 39'da oğlu Berlin'den dönüyor inşaat mühendisi olarak. Ertesi yıl kadınlar Sivas'a gönderildi. Sivas uzak ve emin yerdir.
Burhan içki içmez. Haramı uçkur çözmedi bir kere bile. Kendi giderse de ev halkı baloya gitmezler. Kızı Amerikan Koleji'nde okumuştur. Bereden başka şapka giymez fakat. Burhan Özedar Amerikan dolarıyla milyonerdir. Ve bu yıl yeniden yazılan vasiyetnamede servetinin yarısı evladı ayaline kalacak, yarısı emru hayre. Eski vasiyetnamede halbuki 1931'de yazılan servetinin 4'te 3'üydü emru hayre kalan. Bazen onun en yakınlarını bile şaşırtacak kadar çıplak ve yalansız zamanları vardı. Böyle zamanlarda sol gözünü daha sık sık ve ağlayacakmış da bunu önlemek istiyormuş gibi kırpardı. Bir sabah baş mühendisinin odasına girip damdan düşer gibi başladı söze. Ben vasiyetnamemi değiştirdim. Hesap vermeye mecbur değilim size. Bu benim şahsi işim. Bu işte hiç kimse benden hesap isteyemez. Cenab-ı Hak'tan gayrı. Ama insanlar bir tuhaf yahut ben bir tuhafım. Bir şey tıkandı şurama. Söylemesem beni boğacak. Büyük parayı alnının teriyle kazanamazsın. Başkalarını bilmem. Benimkinin temelinde alın terim yok. İlk zamanlar bu daha ayan beyan malumdu bana. Sonra unutmaya başladım yavaş yavaş. Yahut unutmak istedik. Dünya bu. İnsan yürür, yükselir, çıkar yokuşu. Gayrı öyle olur ki ilk hareket noktasına bir daha dönüp bakmaz. Bizi 7 kat yerin dibinden alıp sırtında götürürken zümrüdü anka kuşu, budumuzdan et kesip veririz. Sonra Kaf Dağı'na ulaştık mıydı kuş unutulur. Biz buraya sahi zatimizle çıktık deriz. Sahi zati, budumuzdan kestiğimiz et. Halbuki kuş onu bile yemedi. Dayandı aç bir ilaç seni yükseltmek için. Verdi sana et parçasını gerisin geriye. İşte böyle beyim. Ha dün bana iki usta tesviyeci geldi. Size gönderdim. Sıkı bir imtihan edip alın. Ha sonra atölyede iş saatlerini beşer dakika beşer dakika uzatın biraz. Haydi şimdilik hoşça kalın. Ve o gün akşama kadar sol gözü açılıp kapandı Burhan'ın. Arasız, ıslak. Anadolu sürat katarına bindiler. Uğurlanan büyüklerden insan. İki yıldız üç demir. Tahsin, Mebus Doktor ve Burhan Özedar. Uğurlayanlar başlarını biraz daha eğdi ve karşıda Ahmet Onbaşı hala esas vaziyetteydi. Fakat düşünüyordu artık. Ha dayan hemşerim, sonuna vardık. Garın saati 18'e 58 geçiyordu. Tam saatin altında bir kadın vardı. Ne güzel ne çirkin, güzelleşiyor. Ne genç ne ihtiyar, gençleşiyor. Gözleri dalgın, gözleri dalgın. Fakat bu dalgınlıkta etin mukaddes isteği, dudakları kısılmış, aralandı dudakları. Müthiş bir şeye karar vermişe benziyor. Deminden beri furgona eşya yükleyip şimdi terini silen genç hamala bakmaktadır. Delikanlının belden yukarısı çıplak. Demin sıyırıp attı gömleğini, kolları esmer, adelili, kalın. Geniş göğsü kıl içinde, dudakları etli, burnu şahane. Ağır denkleri kucaklarken, ağır denkleri kucaklayıp kaldırırken havaya, kaldırırken havaya, dar kalçalarıyla sinirli uzun bacakları nasıl da yaylanıp geriliyordu. Bu hamalla bir kere yatmak ve bağıra bağıra bir, 10, 100, 1000 çocuk doğurmak ondan. Esmer, kumral, kızıl, sarı. Garın saati 19'du, kalktı Anadolu sürat katarı.